Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Taymaz55 Usta. Şimdi bu Megane 2'lerin hatchback'leri biliyorsunuz Avrupasyon. Bir de bu hem açılır tavan yani sunroof hem de arkası da cam tavan. Çift perdeli. Görün bakın. Hem sunroof'u hem arka perdesi var. Yani cam tavanlı. Tam Avrupa. Dolu paket bu da. Dolu paket ama Türkiye'ye gelenler de biliyorsunuz şey yok. Hani diye geçen Avrupasyon çekmiştim ya. Bunda ESP, MSP falan filan yok. İşte koltuk ısıtma, deri koltuk falan yok. Bu Türkiye'ye gelen üretim olanı. Diğeri direkt Avrupa'daki gümrük çıkışlı. Neyse şimdi konumuza gelelim. Şimdi bu arabayı ben geçen hafta aldım. İnanın çok problemli bir arabaydı. İki kere de yolda kaldım müşterinin arabasıyla. Sıkıntılı bir araba. Bir hafta kaldı bende. Arızayı bulup arabayı onarana kadar. Çok da masraf çıktı. Ne yaptıysak elimizde kaldı araba. Şimdi onları söyleyeceğim. Araba enjeksiyon sorunu, motor arıza lambası, çekiş düşüklüğü, motorda titreşim, gitmiyordu araba. Hatta birkaç önce denemeler yaptım, yola çıktım, yolda kaldım. Araba çekmedi, gitmedi, tekledi. İşte Renault Clip cihazım arabadaydı zaten. Ondan arızayı silip devam ettim, silip devam ettim. Bir şekilde sanayiye geri geldim. Allah'tan çok da uzakta değildim. Gaz kelebeği orijinal Mayıs, bakın birebir orijinal. Bunu değiştirdik. Gaz kelebeğiyle oksijen sondası arızası veriyordu. Motorun arkasında kaldı tabii, şu anda görünmez. Orijinal olarak ikisini de değiştirdik. Arabayla adaptasyon öğretilerini yaptık. Cihaz yazılımını güncelledik. Yola çıktık. Çünkü iki tane arıza vardı. Onları yaptık. Araba düzeldi gibi oldu. Yarı yolda sanayinin içinde de araba tekrar arızaya geçti. Sonra tekrar cihaza bağladığımda oksijen sondası arızası gitmiş ama gaz kelebeği arızası devam ediyordu. Soketlerine baktık. Soketlerinde sıkıntı yok. Ölçümlerimizi yaptık. Kısa devre görünüyordu. Kısa devre göründüğü için tesisata baktık. Tesisat motorun arkasına giden egzozla birleşen yeri kopuktu. Onu da yapmak için komple aşağı indiriyorsunuz. Tesisat soyduğumuzda da çok kötü durumdaydı. Tesisatı yeniledik. Bakın bobinlerden içlere kadar, bakın aşağıya kadar, motorun arkasına kadar komplesini yeniledik. Onu yaptık. Araba tesisatı yenilememize rağmen daha dükkanın içinde elektrikçide araba daha beter oldu. Sonra yazılımlarını güncelledik. Araba düzeldi. Acaba dedik yapıcı yazılım mı sildi diye. Tekrar yola çıktık. 2 saat boyunca hiçbir şey olmadı. Biliyorsunuz ben test etmeden, onaylamadan araba vermiyorum. Kimse rezil olmasın diye. Olacaksan ben olayım. 2 saat sonra araba yine gaz yememeye başladı. Alt devirde hızlanırken bir anda alt deviri yemiyor. Araba bir anda açılıyor. Sonradan roketlemeye başlıyor. O arada bir ateşleme sistemi pat diye bir ses de çıkıyor.
Neyse tekrar cihaza bağladım. Yine gaz kelebeğini gösterdi. Dedik ki bunun tesisat yapıldı. Gaz kelebeği orijinal değişti. Oksijen sondası da değişti. Benim de dükkanda araba çok ya. Bir tane çıkma gaz kelebeği taktık. Onda da aynıydı. Belki dedik o da kötüdür. Gittim başka bir Megane'ınkini tekrar taktım. Yine olmadı. Sonra ben bir tane daha sipariş verdim sıfır. Onu taktım. Onu taktım. Araba yarım saat düzgündü. Sonra o da gitti. Sonra bir baktık ki kısa devre yapıyor. Kelebeğe etkiliyor. Dedik şimdi tesisat yeni, o yeni, bu yeni. İş döndü beyine. Arabanın kendi ana beynini. Ana beynini söküp bu aküyü falan buraları boşaltıyor. O ara sigorta paneline baktık. Bunların biliyorsunuz ilk çıkan 2003-2004 kasaların sigorta panelleri hepsi sıkıntılı. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Sigorta panelini bir çıkarttık ki sigorta paneli çürümüş, altına giden kablolar çürümüş. Buradan dolayı kısa devre yaptırıyor. Neyse dedik ki beyni hemen değiştirmeyelim. Önce UPH sigortalığa bakalım. Sigortalı tamir olmadı. Biliyorsunuz sıfırı da pahalı ve her yerde bulunmuyor orijinali. Çıkma orijinal beyinci arkadaşımdan aldık. Hem tesisat, bu tarafın altındaki tesisat da yaptık. Sigortalığı da değiştirdik. Arabayla yola çıkıyoruz. Daha yola çıkmadan araba yine arızaya geçiyor. Bu sefer dedi ki tamam abi olmayacak. Bir tane de beyin. Üstündeki beyni açtık. Tamir olmuyor. Daha önce açılmış, yapıştırmışlar. İçine ilaç gelmiş. O da mahvolmuş. Bir tane çıkma bulduk. Bir de dolu paketinkini arıyoruz. Avrupasyon. Biliyorsunuz bulsak da içinde onun kare bir çip var boardunda. Onu yeni şeye geçiriyoruz. Neyse onu da hallettik. Beyni de değiştirdik. Yazılımlarını güncelledik. Şükür araba düzeldi. Bakın hiç çalıştığı bile belli olmuyor. Titreşim yok. Arabanın arızalarını hallettik. Çekişlerini düzelttik. Yedek kartta pil uyarısı veriyordu. Pil uyarısı veriyordu. Gittim yedek kart yaptırdım. Güncellemesini yaptım. Kartları tanıttık. Yine olmadı. Hatta elektronikçi kartçı arkadaş dedi ki abi bunların dedi şeyleri bozuluyor dedi. İçerideki yuva. Bir de burada sigortalığı var ya. Onları söktük. Onları tamir ettik. Hatta buradaki biraz kötü durumdaydı ama uğraştı sağ olsun. Onu da bir şekilde hallettirdik. Kart pili arızamız da gitti. Yani kart pili arızası sadece pili değiştirmekle olmuyor veya kart yaptırmakla da olmuyor arkadaşlar. Biraz detaylı araştırmak lazım. Biliyorsunuz ben de sadece Renault yaptığım için, bu işleri bildiğim için uğraştık. Neyse onu da hallettik. Bu içerideki sigortalığı da hallettik. Araba şu anda saat gibi maşallah oldu. Araç sahibi bir video çek dedi. Ben de video çekiyorum.
Başka bir sıkıntısı kalmadı. Allah'ın izniyle hem tesisatı olmuş oldu, hem beyin değişmiş oldu, hem ana elektronik parçaları değişmiş oldu. Mekanikte de şu anda ben bir şey görmedim. Ha, bujilerini de değiştirdim tövbe. Bujilerini de değiştirdim. Şu anda ben mekanikte başka bir sıkıntı görmüyorum. İnşallah olmaz. Yani çok uğraştık. Sizler kendiniz gidip uğraşsanız beyinciler de ne yaparlar, ne ederler, nasıl yaparlar bilmem ama bizim burada ekibimiz sağlam. Ama tabii ki biliyorsunuz beyindir, sigortalıktır, içerideki UPH'tir derken bunlar hepsi para, masraf. Gaz kelebeğini biliyorsunuz pahalı. Bunları yaptık yani. Sonuçta çözdük. Tesisat yaptırmak bugün 7 ile 14 lira arası alıyorlar tesisatçılar. Gaz kelebeği bugün 7.000, 8.000, 10.000 parçacıdan parçaya değişiyor. Sigortalık orijinal Mayıs olarak 10 liraya da var, 20 liraya da var. Kimisi Çin'den yaptırılmış gelmiş, kimisi gerçekten orijinal. Biz kahverengi Mayıs kutusunda olarak çıkma aldık. Çünkü sıfır pahalı. Şu anda şükürler olsun bir sıkıntısı yok. Araba bende biraz daha kalsın diyorum. Ben biraz daha kullanayım, gezeyim. Ona göre şey yapayım. Şimdi bunda da benzin yok gibi gösteriyor. Ama biliyorsunuz Megane 2'lerin LPG'de de kullansanız benzin ibresi düşüyor bunlarda. Şimdi o yüzden bir şey yapalım. Start stop yapalım. Test modu yapalım. Bakalım benzinimiz nereye kadar gelecek. Bu sadece şeylerde var. Faz 1'lerde var. Faz 2'lerde yok bu olay. Test mod. Evet, şeyden biraz üstüne çıktı. Şimdi devam edelim. Kesici biliyorsunuz. İkinci vites 90-100 arası yapıyor. Allah'a şükür ya, arızadan kurtardım bu arabayı. Tüm dertlerinden belasından kurtardık. Arkadaş yeni almış arabayı. Başına bela almış. Almış, bir hafta sonra daha sanayiden çıkamamış. Ben de hatta dedim ki bana gelmeseydin artık nasıl hallederdin, kim ne yapardı bilemiyorum dedim. İyi ki dedim internetten görmüşsün beni dedim. Gelmiş, hallettik. Evet arkadaşlar, durum bu.
Taymaz55 Usta'da kalın, sorunsuz kalın. Allah'ın izniyle yapamayacağız bir sorun, problem yok. Yaparız, hallederiz. Vakit olsun. Şimdi arızayı ben bulsam bile, o gün içi yapsam bile akşamına veya bir saat, 2 saat sonra arızaya geçebiliyor. Ben araba görmemiş bir adam değilim. Hani arabaları ben test edeceğim, deneyeceğim, bırakın dediğim zaman bazılarınız yanlış anlıyor. Hiç yanlış anlamayın. Benim arabamsa en kralı var. 2 tane arabam var. Onun için tantana yapmaya gerek yok. Arabasını yaptıracak olan getirsin, bıraksın, güzelce inceleyeyim, bulayım, yapayım, testlerimi yapayım, ondan sonra vereyim. Zaten kolay bir arıza olsa bulunduğunuz il, ilçelerde yaptırabilirsiniz. Bulamıyorsunuz ki bana geliyorsunuz. Ben de uğraşıp Allah'ın izniyle de yapıyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Taymaz55 Usta'da kalın, sorunsuz kalın. Slogan belli. WhatsApp'tan randevu alın. Sadece mesajlaşarak iletişim kuruyorum. Oradan yazıyorum, çiziyorum. İşte arabanın dertleri, sökülen, takılanları, her şeyi oradan bildirerek yapıyorum. Telefonlara bakmıyorum. Yoğunum. Bir de kafamı götürmüyor artık telefonda. Soru soru sor sor sor. Yeter artık. Yani işine gelen getirir, işine gelmeyen getirmez. Allah herkesin ekmeğini ayrı vermiştir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selametle kalın.